Kuşadası Belediyesi'nin kültür turizmi kapsamında kente kazandırdığı Rosemary Anı Evi ve Haluk Perk Kahve Evi her yaştan Kuşadalı'yı ağırlamaya devam ediyor.
Evet, çok beğendim. Çok güzel bir tarihi eserlerdi. Bizi buraya getiren başkanımız Ömer Günel'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi. Kuşadası Belediyesi'ne çok teşekkür ederim bizim okulumuza buraya getirdiği için ve çok beğendim burayı. Hepinize teşekkür ederim.
Başkanımıza bugün için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Teşekkürler başkanım. Teşekkürler başkanım.
Teşekkürler Ömer Günel.
Biz Ömer Günel'e çok teşekkür ederiz. Bugünkü gezimizde gerçekten çok eğlendik. Buradan çok çok sevgilerimiz ve saygılarımızı gönderiyoruz. Bizim için yaptıklarımızdan dolayı çok teşekkür ederiz başkanım.